Kahramanmaraş merkezli meydana gelen yıkıcı depremlerin ardından faaliyetlerine ara verilen Seyhan Belediyesi Spor Okulları çalışmalarına kaldığı yerden başladı. Söğütlü Futbol Tesisinde hafta boyunca gerçekleştirilen futbol eğitimlerinin moral ve motivasyon odaklı olduğunu belirten Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, depremlerin toplumda neden olduğu travmaların çocuklarımız üzerindeki olumsuz etkisini olabildiğince hafifletmeye çalışıyoruz. Evlatlarımızı sporla motive ediyor, onların zihinsel ve bedensel olarak sağlıklı bireyler haline gelmesini sağlamaya çalışıyoruz dedi.
Yeşil ekip böyle geç, geç böyle. Geç böyle, geç böyle, geç böyle, geç böyle.
Sporun kötü arkadaşlıklara ve alışkanlıklara karşı çok önemli bir unsur olduğunun altını çizen Başkan Akay, velilerimizin evlatlarını spora teşvik etmelerini rica ediyoruz. Depremin neden olduğu travmaların atlatılmasında spor çok etkili bir araç olacağına inanıyoruz. Bu zor günleri her zaman olduğu gibi birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde aşacağız diye konuştu.